Geçen hafta bir genel merkezin basın açılışı vardı. Onun için beraber olamamıştık. Bugün hem geçen haftayı hem de bu haftanın gündemlerini değerlendireceğiz. Geçen hafta gündemde en çok olan şey ERİAD'tı. Bu hafta ise bizim gördüğümüz kadarıyla TOKİ meselesi. Şimdi biz TOKİ meselesini değerlendirirken çalıştık. Arkadaşlarımız kanun maddelerine baktılar. Diğer illerde yapılanlara baktılar. Telefon alışverişlerinde bulunduk ama ben bunlar konularda sizi hiç sıkmayacağım. Farklı bir konuya değineceğim. Şöyle bir durumda biz artık. 23 yıllık bir iktidar. Burada bir yatırım yapmak istediğinde, bir eser yapmak istediğinde kendisine 400-420 bin nüfuslu iki tane ilçenin engel olduğunu söylemeye başladı. Biz Genel Başkanımızın AK Parti başkanlığında hep dediğimiz şey şu: yaparsa AK Parti yapar. Ama şu anda yapabilirse ancak belki AK Parti yapar durumuna dönüşmüş haldedir. 23 yıldır iktidar olan bir partinin kendisine iki tane ilçe başkanının veya iki tane ilçe belediyesinin engel olduğunu söylemesi artık AK Parti'nin şu anda hükümette iktidar olduğu ancak Türkiye'ye muktedir olmadığını göstermektedir. Geçen hafta rahmetli Kemal Unakıtan'ın da ölüm yıl dönümüydü. Allah rahmet eylesin. Eskişehir'e çok büyük yatırımlar kazandırdı ve arkasında da çok büyük eserler bıraktı. O zamanlar Kemal Bey hiç belediyelere gitmedi. Bana yer verin, bana izin verin, bana şunu yapın demedi. Aldı, çalışma personelini topladı, planlamalarını yaptı ve bitirdi. İktidarsanız, muktedirseniz bu iş böyle yapılır. Ama bu işlere siyasete alet etmek isterseniz, oraya buraya çekmek isterseniz, biz yıllardır AK Parti'nin kurulmasının esas amaçlarından biri de buydu. Yıllardır istemezük zihniyetine karşıysanız bu eleştirilere veya bu engellemelere zaten taviz vermezsiniz. Ayrıca bir ERİAD meselesi vardı. Geçen hafta ERİAD Başkanı'nın açıklamaları vardı. Engellendiği, engellenebileceği yönünde. Burada bazı mikrofonu alan arkadaşlarımızın yaptığı açıklamalar açıkçası beni üzdü. Ben de baba tarafından Arnavut'um ve Balkan göçmeniyim. Şimdi Balkan göçmenleri keyiflerinden gelmedi buraya. Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan sonra baskıyla, zulümle, mübadeleyle, savaşla geldiler buraya. Geldiler, iyi ki de Eskişehir'e geldiler. Eskişehir'i yurt edindiler. Eskişehir'i bugün bu hallere getiren saç ayakların en önemli kişileridir. Pomaklardır, macurlardır. Bu kişiler Eskişehir'i bugüne getiren en önemli saç ayaklarındandır.
Bir derneği eleştirirken lütfen o derneğin yapısı veya hemşeri derneği olup olmadığına da özen gösterin. Bu yapacağınız siyasette başka insanların da gönüllerini kırıyor. Yani ben açıkçası bundan çok rahatsız olmuş bir insanım. Ayrıca bir planlama veya program hatası olduysa, yani eski AK Parti şöyle yapardı. Eğer o şehre bir katkı sağlayacaksa AK Parti gelir, kardeşim bu gerekli mi? Yapılması gerekiyor mu? Halk için mi? Halk yararlı mı? Çekil, biz yaparız derdi. Hiçbir zaman eski AK Parti biz engellendik, biz bu yatırımı yapamıyoruz, biz bu şeyi istemiyoruz, yatırımı istemiyoruz demezdi. Eskişehir halkının hayrına çalışırdı. Biz Gelecek Partisi olarak ne Eskişehir'deki istemezük ne de Eskişehir'deki yaptırmazük anlayışına bu halkı iki seçenek arasında bırakmayacağız. Bu en son yapılan AK Parti İl Başkanı'nın açıklamasından sonra bize daha farklı, daha özel ve daha büyük görevler düşüyor. Daha çok kişinin elini sıkacağız. Bu AK Parti'nin ilk kuruluş felsefesini tekrar yaşatacağız. Tekrar insanlarla bir bütün halinde olacağız. Daha çok muhabbet edeceğiz, daha çok sahada olacağız. Bu artık bizim en önemli görevlerimizin başında geliyor. Ayrıca şehirde son dönemlerde bir trafik sorunun olmadığı konuşuluyor. Bir rapor hazırlandığını duyduk. Raporun açıklanmasını bekliyoruz. Onun ön incelemeleri geldi. Taksi, minibüs hatlarının yoğunlaştırılması veya sayılarının arttırılması, evet bunlar doğrudur. Ama bunların temel sorununa bakmamız gerekiyor. Bizim insanımız neden çevreden şehir merkezine geliyor? Şu an sokakta ben 2-3 gün önce yürüdüğümde insanların neresi sıktığında şehir merkezi sizin için neresi dediğinde ya sıcak sular diyor ya Köprübaşı diyor. Eğer insanlar şehir merkezi olarak sadece buraları görüyorsa demek ki çevrelerde aradıkları, çevre mahallelerde aradıklarını bulamıyor demektir. Bizim şehir merkezi niteliğini daha başka yerlere yaymamız, insanların çevre mahallelerden, uzak mahallelerden şehir merkezine ihtiyaçlarını gidermek için gelmesini de engellememiz gerekiyor. Trafik sorununu, yapılaşma sorununu, şehir merkezindeki yoğunluğun azaltılmasını ancak bu şekilde sağlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu konularda sorularınız varsa bunları alabilirim.
Şey biraz kafama takıldı başkanım. Yani dediniz ya AK Parti eskiden yapmayız, işte engelliyoruz demiyordu, yapıyordu dediniz ya.
Evet.
Ama aslında biz şöyle bir geçmişe doğru gidip bakınca neredeyse hani 25 yıldır Eskişehir'le ilgili bu engelleniyoruz kelimesini duyuyoruz. Yani yeni yeni duymuyoruz aslında.
Şimdi şunu söyleyeyim, sıcak sularla ilgili farklı bir durum da var. Bizim bu yanılmıyorsam Anadolu Üniversitesi'nin bu sıcak sular mevkinde bir sürü dükkanı var. Bunun esas amacı bu bölgede bir sıcak su termal tesislerinin yapılmasıydı. Bu da hayata geçirildi. Bunun da belediyeler tarafında vardı. Keza kentsel dönüşüm dersek bu çevredeki bu sokak, bu alanda büyük bir yatırım vardı. Bir dava açılmıştı. O şahıs kazandığı için bunun da arkası bırakılmıştı. Ayrıca engelleniyoruz. Bir iş yapmaya devam ederse ve engellenmesi şu an söz konusuysa, şu an ben il başkanı, biz gerek iktidar, gerek yerel belediyelere devamlı destek oluruz. Biz rozete bakmayız. Yani açıkça söyleyeyim, bizim yan tarafımızda kent lokantası var. Biz burada insanları saat 7.30'da, bakın saat 12'deki yemek için saat 7.30'da, 6.30'da sıraya girdiklerini biliyoruz. Bu gerçekten şu an lazım olan bir yatırım. Asla engellemeyiz. Yani iktidar bunun arkasında düşmüyor. Keşke bakanlık veya il müdürlüğü de bu şekilde yerler açsa, bu insanları biraz daha rahat ettirsek, sıra bekletmesek. Yani şimdi kış aylarındayız. 10 dereceler, 8 dereceler söz konusuyken hala 7.30'da insanlar orada sırada. Yağmurlarda yine sıradaydı. Hala da sırada devam edecekler. Yani bizim şu anki Türkiye kapsamında esas sorunumuz yoksulluk. Ama Eskişehir'e baktığımızda yoksulluğun yanı sıra diğer trafik sorunu, en önemlisi kentsel dönüşüm, bunun haricinde yapılan diğer yatırımlar. Eskişehir'de Gelecek Partisi olarak kim Eskişehir'de bir taşa almak için gönüllü oluyorsa, kim bir sorunu çözmek için gönüllü oluyorsa biz her zaman arkasındayız. Gerekli çalışmaları da yaparız. Yaptığımız çalışmalar varsa bu konu hakkında onlara da veririz. Hiç bu konuda taviz vermeyiz veya ödün vermeyiz, hiç yüksünmeyiz. Ayrıca yaptığımız birkaç tane çalışmadan bahsedeyim. Bir entegrasyon kurmuştuk. Şöyle bir şey o da.
Bu çiftçilerin ürünlerini alıp hale getirip halden de toptan satabileceği bir entegrasyon kurduk. Bu entegrasyonun tanıtımını da 2 hafta içinde yapacağız. Yani buradan da ön bilgisini vermiş olayım. Adı Toptan Hal Uygulaması. Yani biz de çalışıyoruz. Bizim bu hal uygulamasını yapmamızın esas nedeni biz bunu alalım da bir yere satalım değil. Biz bunu alalım, yapalım. Belediyeler Birliği mi buna gelip iş teslim alacak? Belediyeler Birliği'ne ücretsiz olarak vereceğiz. Veya bakanlık mı, Ticaret Bakanlığı mı gelecek? Bu uygulamayı bakacak veya geliştirecek. Biz ona direkt veririz. Biz Gelecek Partisiyiz. Eskişehir'in veya Türkiye'nin menfaati ne olacaksa biz her zaman o uygulamanın yanında varız.
Tamamdır. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.